Şimdi o zaman dur.
Burada bir diğer detayı da söyleyelim. Burada şunu almış, İthaki Yayınları diyor.
Hı hı.
Bunu da atlamayalım yani, ne olduğunu anlasın insanlar.
Tamam, söyleyeceğiz. Evet. Evet.
Yazar mı bu?
Ya dandik dündük bir şey yazmış herhalde. Yani bu ırkçı bir tip ama işte bir şeyler yazmış demek ki. Yani o İthaki Yayınları da böyle işte o sol çevrelerde sevilen bir yayın evi. Tutmuş bunun kitabını basmış. Sonra da tabii çok tepki gelince ya bunu biz sözleşmemizi feshettik falan demişler.
Bana da
Şimdi burada çok enteresan bir şey var. Bakın. Şimdi bu ırkçılığın ucunun gelip Alevilere, Kürtlere dayanacağını biliyorduk. Defalarca uyardık.
Evet.
Ve pazartesi günü yaşanan olayda aynı motivasyonla, aynı kafayla ve aynı yerlerden beslenerek bir insana saldıran kişi, onun da adı Ege, o saldırgan, o kişiye Cumhuriyet Halk Partisi kurumsal olarak sahip çıktı. Ya Cumhuriyet Halk Partisi Alevilere ve Kürtlere saldıran bir gruba, bir faşist ekibe, bir çeteye, bir örgüte sahip çıkıyor. Genel başkan düzeyinde. Bu akıl alır bir şey değil. Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyelerinin bilmiyorum belki %30'u 40'ı belki daha fazlası Alevilerdir.
Şimdi ben bu kapağı niye ben bu Halk TV'nin bu kapağını niye istedim?
Bunu nasıl yaparsınız? Kürtlerin durumu aynı şekilde.
Bana başlığını okur musun?
Oda arkadaşını darp eden üniversitenin ırkçı ifadelerine tepki yağıyor.
Kim? Kim darp etmiş?
Üniversiteli.
Bu kişi AK Partili olsaydı şu manşette ne yer alırdı?
Oo. Oo. AK Partili faşist falan yazarlar.
MHP'li olsaydı ne yer alırdı?
MHP, o direkt parti adı falan verilirdi.
Şimdi ben niye protokolü gösterdim?
Evet.
Şimdi bakın, Zafer Partili olduğu iddia edilen paylaşımlarından gördüğümüz bu şahıs,
İddia odur ki bu şahıs iddia odur ki bu arkadaşlar diyeceksin, devam edeceksin yani ben.
yok bu şahıs, ha yok, yok bu şahıs arkadaşını darp etmiş, işkence etmiş, şunu etmiş, bunu etmiş.
Rol çalıyorum şu anda ya. Ha işte.
Ses kayıtları falan yayınlandı, şu oldu, bu oldu. Bu kişi, ey CHP'liler, ey Alevi kardeşim, ey Kürt kardeşim, hatta Türk kardeşim, Laz kardeşim, Çerkes kardeşim. Ya bir dakika ya. Bu kişi az önce altında imzası bulunan protokolde CHP ile kol kola girip, hatta CHP bu arkadaşın partisinin ne? İçişleri Bakanlığı veriyordu. MİT veriyordu.
Belki de bunu Kültür Bakan Yardımcısı yapacaklardı ya. Bu adamı yapacaklardı belki.
Ha belki de bu adamı.
Bilmiyoruz ki. Belki de yapacaklardı. Artistlik falan yapıyormuş. Sanat manat okuyormuş. Ne sanat okuyorsa bunu belki de Kültür Bakanı yardımcısı bir şey yapacaklardı yani. Onun anlaşmasını yapmışlar. CHP bu sözü vermiş yani. Bu arada şunu söyleyeyim. Bunları yaparken yani kendisini Türk olarak görüyor yapıyor. Ben şahsi fikrimi dile getireyim. Bunları yapan bir insan Türk olamaz. Türklük böyle bir şey değil. Ve halt etmişsiniz siz yani. Siz böyle Alman kırması, yani Almanya'dan aparma, tuhaf bir fikir. Türkiye'de karşılığı yok. Türkiye'de zemini yok. Yani sokakta sizin yüzünüze tükürürler. Bir Türk bunu yapmaz.
Yalnız benim bak.
Bu mümkün değil. Yani